İnternet ölüyor. Bu iddiayı ilk duyduğunuzda abartılı gelebilir ancak bu bir kıyamet senaryosu değil, yaşamakta olduğumuz sessiz bir evrimin tanımı. Bildiğimiz, içinde insan ruhunun, karmaşasının ve yaratıcılığının dolaştığı o eski internet yerini yavaş yavaş yeni ve tuhaf bir oluşuma bırakıyor. Kendi kendini besleyen, kendi gerçekliğini yaratan devasa bir yapay zeka ekosistemine. Bu değişimi anlamak için lütfen şu anı hayal edin. Akşam saatlerinde merak ettiğiniz bir tarihi olayı arıyorsunuz. Karşınıza çıkan, kusursuz Türkçesi olan, maddeler halinde her detayı sıralayan, hatta kaynakçaları bile olan bir makale ya da sosyal medyada gördüğünüz bir ürünün altına son derece mantıklı ve insani yorumlar yapılmış. Peki ya size bu makalenin yazarının aslında hiç var olmadığını, o yorumları yapan hesapların ardında ne bir amaç ne de bir bilinç olduğunu söylesem, işte şu an buradayız. İnternet bir içerik denizinden bir simülasyon evrenine dönüşüyor. Her şeyi daha hızlı, daha verimli ve daha erişilebilir kılma arzusu, insanlar olarak bilgi açlığımızı doyurmak için sürekli daha fazla içerik talep ettik. Ancak insan kapasitesi bu talebe yetişemezdi. İşte bu boşluğu yapay zeka doldurmaya başladı. İlk başta masumane görünen bu durum kısa sürede kontrol edilemeyen bir sarmala dönüştü. Bir şirket düşünün, web sitesi için günde on makale yayınlamak istiyor. Bir yazar bunu ancak belli bir sürede ve maliyetle yapabilir. Ama bir yapay zeka size saniyeler içinde yüzlerce makale önerebilir. Bu bir anda içerik üretiminde bir patlama yaşanmasına neden oldu. Ancak sorun şu, bu makalelerin çoğu sadece var olan diğer makalelerin yeniden düzenlenmiş, harmanlanmış halleriydi. Orijinal fikir, kişisel deneyim, özgün yorum yoktu. Sadece algoritmanın öğrendiği kalıpların tekrarı vardı. Aynı durum görsel dünyada da yaşanıyor. Artık bir konsept için stok fotoğraf kiralamak yerine bir yapay zekaya mutlu, başarılı, ofiste çalışan bir insan yazdığınızda size kusursuz ama bir o kadar da yapay ve ruhsuz onlarca görsel sunuluyor. İşte bu noktada geleceğimizi tehdit eden en büyük tehlikeli senaryo ile karşı karşıyayız. Model çöplüğü. Yapay zeka modelleri tıpkı bir çocuğun çevresinden öğrenmesi gibi internetteki verilerle beslenerek eğitilir. Peki bu çocuğun etrafındaki herkesin de birer yapay zeka olduğunu hayal edin. Ne olur? Çocuk gerçek insan davranışlarını değil, diğer yapay zekaların taklitlerini öğrenir. Şimdi bunu internet ölçeğinde düşünün. iki bin yirminci yılların başında eğitilen bir yapay zeka, interneti hala büyük ölçüde insan yapımı içerikle dolu bir yer olarak gördü. Ama bu yapay zeka o kadar çok makale, sosyal medya gönderisi ve yorum üretti ki bu içerikler interneti doldurmaya başladı. Şimdi iki bin yirmi dörtte yeni bir yapay zeka modeli eğitmek isteyen bir ekip bu yeni modeli güncel internete maruz bırakıyor. Ancak artık Güncel internet bir önceki nesil yapay zekaların ürettiği içeriklerle ciddi oranda kirlenmiş durumda. Yeni model, orijinal insan zekasının ürünlerini değil, kendi türünün ikinci el çıktılarını öğreniyor. Bu, bir fotoğrafın fotokopisinin fotokopisini çekmek gibi. Her seferinde detaylar biraz daha kayboluyor, renkler soluyor, hatalar belirginleşiyor. Sonunda ortaya çıkan görüntü orijinalinden tamamen farklı, bulanık ve bozuk bir hale geliyor. Yapay zekaların en bilinen sorunlarından biri de halüsinasyondur. Yani gerçekte olmayan bilgileri, olguları veya kaynakları son derece güvenilir bir şekilde uydurmaları. Bu durum model çöplüğü senaryosuyla birleştiğinde inanılmaz bir bilgi krizine yol açabilir. Şöyle bir senaryo hayal edin. Kirlenmiş internet verisiyle eğitilmiş bir yapay zeka. Tarihte hiç yaşanmamış bir diplomatik krizi, gerçek bir olaymış gibi tarihleri, şahısları ve hayali gazete manşetleriyle birlikte anlatıyor. Siz de bu bilgiyi şaşırtıcı bir tarihi gerçek başlığıyla bir içeriğinizde kullanıyorsunuz. İçeriğiniz binlerce kişiye ulaşıyor. Daha sonra başka bir yapay zeka sizin içeriğinizi tarayarak kendi veri tabanına ekliyor. Artık bu uydurma olay internetin gerçekleri arasına girmiş oluyor. Birkaç yıl sonra bir öğrenci aynı konuyu araştırdığında karşısına bu yanlış bilgi çıkıyor ve onu doğru kabul ediyor. Bu bir virüs gibi yayılan, gerçek ile kurgunun sınırlarını silen, geri dönülmesi giderek zorlaşan bir kirliliktir. Tarih, bilim, tıp gibi insanlığın birikimine dayanan alanlar için büyük bir tehdit oluşturur. Bu kadar karamsar bir tablo çizdikten sonra sorulması gereken asıl soru, çözüm ne? İnternetin bu yeni halinde pasif bir tüketici olmak yerine aktif ve eleştirel bir dijital kaşif olmayı öğrenmeliyiz. Birincisi, kaynak okuyuculuğu geliştirmek. Artık bir metni okumadan önce onun kimliğini sorgulama zamanı. Bu içeriği kim üretmiş? Bir insan mı? Bir kurum mu? Yoksa belirsiz bir otomatik sistem mi? Yazarın geçmişi, diğer çalışmaları var mı? Hakkımızda sayfaları, yazar biyografileri artık eskisinden çok daha değerli. İkincisi, derin doğrulama yapmak. Artık sadece birkaç siteden kontrol etmek yetmez. Bir bilgiyi, özellikle de şaşırtıcı veya duygusal tepki uyandıran bir iddiayı mutlaka birincil kaynaklarda aramalıyız. Resmi kurum siteleri, akademik veri tabanları, saygın arşivler ve orijinal haber kaynakları en büyük dostlarımız olmalı. Yapay zeka bize bir bilgi verdiğinde, peki bunun asıl kaynağı nerede diye sormak bir alışkanlık haline gelmeli. Üçüncüsü, yapay zekayı doğru konumlandırmak. Yapay zeka muhteşem bir asistan, harika bir fikir jeneratörü ve olağanüstü bir veri organize edicidir. Ancak onu bir hakem ya da mutlak doğru kaynağı olarak görmek büyük bir hatadır. Onu bir taslak oluşturmak, fikirleri test etmek veya karmaşık bir konuyu özetlemek için kullanabiliriz. Ama nihai kararı kendi araştırmamız ve eleştirel aklımız vermeli. Dördüncü, insani deneyimin değerini yeniden keşfetmek. Gelecekte en değerli içerik, yapay zekanın taklit edemeyeceği türden içerik olacak. Otantik insan hikayeleri, sahada yapılan röportajlar, kişisel deneyimlere dayanan samuray yorumlar, orijinal Saha araştırmaları. İnsanın dokunduğu, hissettiği ve yorumladığı her şey bu simülasyon denizinde bir gerçeklik vahasına dönüşecek. İnternet ölmüyor ama çok derin bir metamorfoz geçiriyor. Bu değişim kaçınılmaz. Ancak sonucu bizim nasıl tepki vereceğimiz belirleyecek. Korkup pasifleşmek yerine daha uyanık, daha meraklı ve daha sorumlu dijital vatandaşlar olmalıyız. Yapay zeka, insanlık tarihinin en güçlü alet çantalarından birini bize sundu. Önemli olan bu aletleri kullanırken kendi insani değerlerimizi, eleştirel düşünme yetimizi ve gerçeğe olan bağlılığımızı asla kaybetmemek. Unutmayın, bir algoritma veriyi işler ama anlamı yalnızca insan zihni yaratabilir. Bu yeni dünyada anlamın peşinden gitmeye devam etmek en büyük sorumluluğumuz. Bu değişimi yönetmek de yine bizim elimizde.